Yani bu yapacağımız deney ateşli silahların ne kadar tehlikeli olduğunu ve asla onlarla şaka yapılmayacağını da bize bir kere daha hatırlatır. Şurada gördüğünüz ufak bir plaka var. Paslı bir plaka. Onu atacağım. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi bir dağın başındayım. Köyümüzün yaylasındayım ve burada olmaktan çok mutluyum. Bugün yapmaktan keyif aldığım sporlardan birisini sizinle paylaşmak için buradayım. Elimdeki elmanın bu sporla bir alakası yok. Bunu az önce evimizin bahçesindeki ağaçtan kopardım ve önce bunu yiyeceğim. Ondan sonra da diğer elimle gördüğünüz, gerçi şu an göremiyorsunuz ama birazdan göreceksiniz. Tüfeğimle atış yapmaya başlayacağım. Önce hedeflerimi dikeceğim ve sonra size birazcık tüfekten bahsederim ve atış yapmaya geçeriz. Hazırsanız başlayalım. Yalnız elma inanılmaz bir şeymiş. Hayatımda yediğim en güzel elma. Bunlar bugün kullanacağım hedefler. Bunları birazdan şu taşların üzerine dizeceğim ve yaklaşık 20-30 metreden onları vurmaya çalışacağım tek kurşunlarla. Şimdi size mermilerimi ve tüfeğimi de göstereceğim. Şimdi bu mermilerin aslında kalibre gibi ya da içerisindeki barutun gramajı gibi farklı özellikleri var. Ama ben size sadece dıştan görünümünü göstereceğim. Az çok hayal edebilirsiniz zaten. Şimdi bunlar tek kurşun olarak geçiyor. Gördüğünüz gibi içerisinde sadece tek bir tane kurşun var. Bunun ortasında top var. Bu ise yüzük modeli, yani ortası boş, daha fazla süzülüyor havada. Bunların yanı sıra bir de saçma var. Bu bir numara saçma. Numaralar büyüdükçe içerisindeki topların boyutu küçülüyor. Daha çok bunlarla atış yapacağım. Tüfeğim süperpoze modeli olarak geçiyor. Yani üst üste iki tane namlusu var. Şöyle biraz da yakından göstereyim. Şimdi size biraz tüfeğin kullanımından bahsetmek istiyorum. Şuradaki mandalı görüyorsunuz. Bunu ittirdikten sonra tüfek kırılıyor ve karşınızda iki tane boş namlu çıkıyor. Bu namluları mermilerle dolduruyorsunuz bu şekilde. Ve bu arada tüfeğimin emniyeti kapalı ve parmağım asla tetikte değil. Bunu kapatıyorsunuz. Şu an kullanıma hazır. Şu an emniyeti açtım. Eğer şu an tetiğe basarsam silah patlar. Hatta bir patlatalım. Bu şekilde. Şimdi ben hedeflerimi orada gördüğünüz platforma dizeceğim. Ve uçmasınlar diye de içlerine taş ve toprak dolduracağım. Ve sonra da atışlarımızı yapmaya başlayacağız. Bu kovanları da topluyorum ki doğaya zarar vermesin. Atışlarıma geçmeden önce bu telefonu da oraya bir yere sabitleyeceğim ki hedefleri çeksin. Eş zamanlı olarak montajlamayı düşünüyorum. Ben atış yaptığımda hedefleri de daha yakından görebilirsiniz diye.
Kamerayı oraya bir yere sabitleyemedim ama şöyle bir çözüm buldum. Bu mermi kutusuna şöyle koyacağım telefonu ve bu şekilde durmasını umacağım. Umarım telefonu delmeyiz. Hadi bakalım. Şimdi silahımızı tekrar kuralım ve ilk atışlarımıza başlayalım. Şimdi ilk atacağım yer yaklaşık 15-20 metre. Yavaş yavaş uzaklaşacağım. Şimdi yaklaşık 25-30 metrelik bir mesafedeyim. 2-3 de buradan atalım bakalım. Şimdi bu yüzük modelleriyle atış yapacağım. Şu an yine yaklaşık 20 metre falan bir mesafe var. Yavaş yavaş uzaklaşmayı düşünüyorum. Şimdi beyaz bidona vurmayla başlayalım bakalım. İkincisi karavana. Şimdi yine aynı mesafeden ufak şişelere sallayacağım. Güzel. Biraz daha uzaklaşalım. 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Galiba şu ağacın dengi aşağı yukarı 30 metre. Bir de 30 metreden deneyelim. Öncelikle ikisini en soldaki büyük beyaz bidona sallayacağım. Onu vurabilirsem diğerlerine geçiyorum. Galiba vuramadım.
Bidon sanırım aşağı düştü. Şimdi bu ufaklıklara sallayacağız. Biraz şansa ihtiyacım olacak. Birini vurabildim. Şimdi son iki atışımı da gene beyaz büyük bidona yapmayı düşünüyorum. Ondan sonra da videoyu sonlandırırız. Evet. Dur, bu çok havalı olmadı. Az önce yaptığım ilk atışı çekmedim ama bir tane demir plaka vardı. 2 milim kalınlığında falan. Onu koyup ona attım ve çok hoş bir <laughs> durumla karşılaştım yani. Bunu sizinle de paylaşmak istiyorum. Şimdi bir tane daha atacağım. Ve sonra da plakayı getirip kameraya göstereceğim. Ben bu yapacağımız deney ateşli silahların ne kadar tehlikeli olduğunu ve asla onlarla şaka yapılmayacağını da bize bir kere daha hatırlatır. Şurada gördüğünüz ufak bir plaka var. Paslı bir plaka. Onu atacağım. Birkaç tane saçma ve tek kurşun attım zaten. Şimdi bir tanesini sizin için atalım. Evet, tam 12'den vurdum sanırım. Az önce kamera kapalıyken attığım burasıydı. Şimdi az önce attığımda burası. Ön taraftan böyle görünüyor, arka taraftan böyle. Yani şu kadar kalın ve ağır bir plakayı delen şeyle şaka yapılmaz tabii ki. Öyle. Bunu da sizlere göstermek istedim. Günlük videomuz da bu şekildeydi arkadaşlar. Birkaç atış yapıp sizleri de buna şahit etmek istedim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Vallahi ben atış yaparken çok eğlendim. Çok keyif alıyorum bundan, doğrusunu söylemek gerekirse. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve atış sporu hakkında, avcılık demiyorum, atış sporu hakkında yorumlarınızı aşağıya yazmayı unutmayın. Kanala da abone olun. Güzel şeyler olsun, esenlikler olsun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.